Fahriye Anne kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Arkadaşlar sabah kahvaltısı için sabah kahvaltısından önce soğan kaynattık arkadaşlar. Şöyle. Bunlar böyle kaynıyor burada. Kaynadı. Böyle bir bardak. Ailemize, herkese birer bardak yaptık arkadaşlar. Soğan suyu kahvaltıdan önce içmek istiyoruz. Bu arada arkadaşlar et koyduk, kaynıyor arkadaşlar. Birinci suyunu attık şeyini. Kirli suyunu attık arkadaşlar. Koyduk, temiz suyu da kaynıyor. Kavurmamız burada arkadaşlar. Bu burada kaynaya dursun. Arkadaşlar maydanozlarımı koydum. Karbonata suda bunları yıkayacağım arkadaşlar. Ufak ufak keseceğim. Ardından arkadaşlar karaciğer yağlanması için on dört tane on beş tane dal alacağım arkadaşlar. Ufak ufak kesip limonlu bir de normal içme suyuyla arkadaşlar ya da içme suyu olabilir arkadaşlar. Ama şey içme suyu dedim tabii ki. Ama şey değil yani, mineral su değil. Yani maden suyu demek istiyorum. Maden suyu olmayacak. İçme suyu, normal içme suyu temiz olacak. Onunla böyle bir bardak, kaç kişisiniz? Bir kişisiniz, bir kişi, iki kişi, iki, iki bardak su. on dört tane dal, on beş tane dal maydanoz. Bir bardak su, bir, bir tane limon sıkıyorsunuz içine arkadaşlar. Blender'dan geçirip onu içiyorsunuz kahvaltıdan önce. Onu yapmak istiyorum. Burada da arkadaşlar e, soğan koydum. Sıkıca. Kulak ötüyorsa ya da kulağınız biraz hafif ağrıyorsa o durduruyor arkadaşlar. Tıkanıksa yani. Onu alıyor. Ben bunu şimdi arkadaşlar sıkacağım arkadaşlar. Şöyle bardağın içine. Size şimdi göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle sıkıyorsunuz. Bunun altına soğan suyu çıkıyor arkadaşlar. Böyle görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle şu an. Şöyle. Çıktım, biraz çıktı. Şöyle arkadaşlar. Var, soğan suyu çıktı. Arkadaşlar şöyle kulak çöpünü suyun içine bandırıyorsunuz. Şu soğan suyuna şöyle. Çeviriyorsunuz suyun içine şöyle ardından. Çekmek için biraz zorlanıyorum, bir elimde telefon bir elimde. Şöyle arkadaşlar. Sonra kulağınıza sokuyorsunuz. Ardından işte birkaç e, saniye sonra arkadaşlar açıldığını hissedeceksiniz. Ağrısını gideceğini hissedeceksiniz arkadaşlar. Şu iki tarafını da yapmak istiyorum ki. Çünkü iki tarafını da hani kullanabilirsiniz. Şöyle. Bunu günde bir kere yapabilirsiniz. Antibiyotik gibi etkisi var bu soğan suyunun arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar maydanoz, limon, su koydum arkadaşlar bir bardak. Şimdi çekiyorum.
Arkadaşlar böyle bir yeşil suyu e, çıkıyor. Limonlu. Limon. E, ondan sonra maydanoz ve su. Başka bir şey değil arkadaşlar. Bunu blender'a çekiyorsunuz. Böyle bir su elde ediyorsunuz. Karaciğer yağlanması için arkadaşlar. Bunu on beş gün uyguluyorsunuz arkadaşlar. Gerçek şeyim de var benim arkadaşlar. Hmm. YouTube Fahriye Anne kanalımda var arkadaşlar. Bu izlersiniz, bakarsınız. Çok iyi geliyor. Bir kahvaltı tabağı hazırladık arkadaşlar.
ثلة من الأولين وثلة.
Alter, was soll denn das jetzt? Musst du irgendwas machen hier? Nein.
Nein.
Şimdi burada çekme, duruyor.
Ja, denke ich mir aber.
Okay, ich muss. Okay, mach's gut.
Neden domatesler bir doksan. Yani biber alalım. Kırmızı. bir lira doksan dokuz. Ne gelmiş kapya biberleri bir doksan dokuz. iki kırk dokuz.
Alo. Alo, ist jemand da? Alo. Alo. Kıymacıda kimse var mı?
Hangi
Var. Şey bana bana bir kilo kıyma istiyorum ama şunlardan bunu çekersen bana iki kere. Bir dakika. Rind nerede? Nakın? Nakın bunlar mı? Bana bunu bir kilosunu bana şey çeker misin iki kere?
Olur.
Hı hı.
Bir kilo mu?
Efendim?
Bir kilo mu?
Bir kilo. Evet.
Başka bir şey mi?
Ee, şey, tavuk göğüs yok galiba. Oh, Ziya Bey çok şükür geldi be. Güzel. Tamam. Bunlar iyi oluyor. Yok mu? Oldu, sağ ol. Hayırlı işler.
İyi günler dileriz.
Ay. Seyyar. Evet, tamam. Kolay gelsin.
Merhaba.
Şunları koyayım da. Poşetlerden alayım geleyim ben de. Şey de alayım buradan çok çok bir tane. İşte burası kapalı, buradan hiç geçemiyorum ben. Ha, başlıyoruz o zaman.
Bakın bunlara ne almışsınız? on kırk dokuz.
He?
on kırk dokuz.
Biliyor.
Tamam.
Biliyor. Ama bunlar güzel. O hiç on para etmez.
Yok çünkü onlar farklı ya çok mu?
Onlar ama kuru sev. Ben sevmiyorum kuru.
Tamam da müşteriler alırlar. Bunlar gelirler kasaya ama bunlar lazım beş doksan dokuz olsun. altı kırk dokuz olsun öyle.
Yok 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 yok. Ben öyle değilim.
Ya.
Adam akıllı oldum insan verir. Yoksa adam akıllı olmasa ne yapayım?
Yok bu şey.
O zeytin ne yapayım ki ben? O kuru sever hiç on para etmezler. Hiç güzel değiller. Zehir yiyorsun sanki.
İki tane.
Ha, iki tane. Yok ben koyayım şimdi.
elli iki lira elli bir sen.
Hı hı.
Bir.
Pardon.
Lieber gehen Sie da. So.
Ja, okay, ja, danke.
Buyurun.
Teşekkürler.
Buyurun. Bir tanesi bir. Ne?